Merhabalar değerli dostlar. Bugün sizlerle havas ilmi ile ilgili paylaşımlarımıza yine devam ediyoruz. Özellikle bugün işlemek istediğim konu sosyal medyadan ya da bizlere gelen sorular içerisinde sıklıkla karşılaştığımız bir konu. Kısır döngüler konusu. Yani hayatınızda kişiler değişiyor, alanlar değişiyor ama sorunlar hep aynı. Ben niçin bu kısır döngüleri yaşıyorum? Ya da benim bu kısır döngülerden neleri öğrenmem gerekiyor? Neyi yaparak bunun dışına çıkabilirim? Bunun havas ilminde bir formülü var mı? Ya da bu psikolojik bir durum mudur? Gözlemlemem gereken bir şey var mı gibi soruların yanıtlarını bu videoda beraber arayalım istiyorum. Şimdi kıymetli dostlar, öncelikle kısır döngüler aslında insan hayatında alınması gereken ama hala alınmamış derslerin bir göstergesidir. Bu bilgiyi en başta paylaşalım. Çünkü eğer şöyle yaparsak, yani sürekli bu kısır döngüler dolayısıyla birilerini suçlarsak, birilerini işte yadırgarsak ya da karşı tarafta sorun aramaya devam edersek o olaydan almamız gereken dersi almadığımız için sorun farklı şekillerde tekrar tekrar zuhur etmeye devam edecektir ve bu sebepten dolayı biz de bu sorunu aşamıyor olacağız. Öncelikle herhangi bir kısır döngüyle karşılaştığımızda kendimize ilk sormamız gereken şeylerden bir tanesi şu olmalı. Şu anda bu olay bana hangi mesajı veriyor? Bakın, bu olaydan öğrenmem gereken dersler neler? Bu olayla ilgili almam gereken öğütler neler? Her kıssanın bir hissesi vardır. Ben bu olaydan hangi hisseyi almalıyım? Ben bu imtihandan ne öğrenmeliyim? Yani Allah-u Teala bana bu olayı sıklıkla yaşatarak neyi öğretmeye ya da neyi göstermeye çalışıyor? Şimdi kıymetli dostlar, öğrenmemiz gereken şeyi öğrenemezsek ne olacak? İmtihan dünyasındayız değil mi? Biz bir okula gittiğimizde okulu ne zaman geçiyoruz? İmtihanlara giriyoruz ve başarılı olursak ancak bir üst sınıfa ya da bir üst dereceye yükseliyoruz. Burada manevi olarak da imtihanlarımız devam ediyor ve dolayısıyla almamız gereken dersler de sürekli olarak devam ediyor olacak. Dolayısıyla hangi dersi almak zorunda olduğumuzu bir kere çok iyi biliyor olmalıyız. Dolayısıyla bir imtihanımız var. Aile hayatıyla ilgili, sosyal hayatla ilgili, iş hayatıyla ilgili ya da hayatımızın herhangi bir dönüm noktasında herhangi bir şeyle ilgili bir imtihan ve bunu sıklıkla yaşıyoruz. Bizim burada sormamız gereken şey şu: ne öğrenmeliyiz? Öyle bir şey öğrenmem lazım. Çünkü imtihanı geçeceğim ki bir üst sınıfa ya da bir üst dereceye yükselmiş olayım. Öğrenmem gerekenleri öğrenmeden nasıl bu imtihanı geçebilirim? Dolayısıyla bu konu kritik arkadaşlar. Bakın, aynı hatayı tekrar tekrar yaparak farklı sonuçlara ulaşamayız. Dolayısıyla hayatın akışı içerisinde bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğinde genelde Allah-u Teala bize aynı şekillerde imtihan eder. Kişiler değişir, olaylar sabit kalır. Bu sebepten dolayı buna dikkat etmeliyiz. Kısır döngülerimize. Bununla ilgili özellikle rüya ilmiyle işaretler alınabilir ya da yine aynı şekilde ilhami olarak kalbe bazı işaretler alınabilir. Havas ilminde bununla ilgili özel bazı formüller var. Bugün bunları paylaşmak istiyorum size. Çünkü inanın çok soru geliyor. Hocam, ilişkilerde şöyle bir sorunum var, sürekli yaşıyorum. Mali olarak iş hayatımda şöyle şöyle bir sorun var, hep yaşıyorum.
Aile hayatımda eşimle ya da çocuklarımla şöyle şöyle sorunlarım var. Hep yaşıyorum. Bitmiyor. Sosyal hayatta arkadaşlarımla ilgili sorunlarım var. Hep yaşıyorum. Bakın kişiler değişiyor, sorunlar aynı. Şimdi burada öncelikle rüya ile ilgili kısmı aktarmak istiyorum sizlere. Bakın rüya peygamberlik cüzlerinden bir cüz. Daha önceki videolarımızda bundan bahsetmiştik sizlere. Peygamberlik cüzlerinden bir cüz olduğu için bu rüyanın kıymetli dostlar kıymetini anlamak zorundayız biz. Bizler için muazzam bir işaretçidir. Bugün günümüzde modern psikolojide de hala sırları tam manasıyla çözülememiş. Ve rüya ilmi, yani rüya yorumlama ile ilgili konularda bile hala daha bazen bazı işaretlerin kişiye özel olduğu durumlar vardır. Dolayısıyla rüyayı iyi anlamak ve analiz etmek zorundayız. Ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar rüyanın berrak olması ve rüyayı hatırlayabilmek yalnız uyumayı gerektirir. Çünkü bakın birlikte uyuduğunuz kişi eşiniz de olsa, çocuğunuz da olsa, bir başkası da olsa onun frekansıyla etkileşime girdiğinizde berrak bir rüya göremezsiniz. Rüya ve istihare gibi durumlarda dünya kelamı konuşulmadan yalnız uyunmasını istemenin en önemli sebeplerinden biri dışarıdan frekansiyel olarak bir etki almamaktır. Burada rüyayı kolaylaştırıcı bazı şeyler var. Örneğin bir doğal taş var. Bundan bahsetmek istiyorum size. Ay taşı. Özellikle arkadaşlar rüya ile ilgili çalışmalar yapacağınızda yastığınızın altında ya da başınıza yakın bölgede muhakkak bir parça ay taşı bulundurmalısınız ki Allah'ın izniyle o frekans geçişini kolaylaştırsın. Abdestimizi aldık temiz bir şekilde. 2 rekat namaz kıldık. Namazın sonunda Ya Rabbi hayatımda yaşadığım şu olayın hakikatini görmek istiyorum. Bunu bana ikram et, lütfet diyerek duamızı yaptık. Mülk suresinin 14. ayetini 70 defa okuyoruz. Mülk suresinin 14. ayetini 70 defa okuduktan sonra arkadaşlar sakin bir şekilde geçiyoruz istirahate ve dediğim gibi kimse olmayacak ve dünya kelamı gerekmedikçe konuşulmayacak. Yatıp direkt istirahate geçeceksiniz. Orada işte telefondan uzak durmak, kahve ve benzeri şeyleri içmemek. Bakın bunlar neden önemli biliyor musunuz? Beynin frekansını bozmamalıyız değerli dostlar. Beynin sabit bir frekansı var. Onu bozmamamız lazım. O akışı bozmadığımız sürece sükunetle rüyayı hatırlamayı kolaylaştırırız. Bir parantez. Kişi üzerinde ağır bir musallat varsa rüyaları hatırlamaması çok doğaldır. İnsan hep rüya görür ama rüyaları hatırlayamadığı noktalar genellikle musallat olan varlığın kişinin beynindeki frekanslara müdahil olduğu noktalardır. Bunu ekstra bir bilgi olarak sizlerle paylaşmış olalım. Ondan sonra Ya Rabbi bu kısır döngünün hakikatini öğreneceğiz diye duamızı ettik, niyetimizi ettik, okuduk, yatıyoruz. Buna arkadaşlar birkaç gece devam edebilirsiniz. Bir gecede de gelebilir, birkaç gecede de gelebilir rüya ile bu cevap. Sükunetle ayrı yatmaya, yalnız kalmaya devam edin. Çünkü halvet ve uzlet burada eski alimlerin de bizlere tavsiye ettiği şeylerdir. Lütfen bu kurala riayet ederek bu işlemi yapın. Yoksa işte televizyonun karşısında uyuyalım, işte modem açık, telefon açık, işte bilgisayar var.
Bir sürü uyaranın etrafında o rüya ile ilgili şeyi zaten hatırlayamayacaksınız. Onun için ne kadar sakin ve sessiz bir mekan o kadar güzel bir sonuç yaptık. Peki uyanıkken bunun işaretini alabilir miyiz? Uyanıkken bir ilhami bilgi. Kalp değerli dostlar çok özel bir noktadır. Özel frekansları olan bir noktadır. Ve kalp letaifi de özellikle doğru bir frekansa çekildiğinde ki tabii ki bunun zikrullah ile çeşitli metotları vardır. Oraya girmeyeceğiz. İnşallah ileriki videolarda bunlara aktarırız letaifleri uyandırmaya yönelik bilgileri sizlere ama şu anda uyanıkken ne yapabiliriz? Biz buna bakalım arkadaşlar. Bir kere uyanıkken öncelikle kalktık, sabah namazını kıldık, sakin bir şekilde seherde dua edebilirsiniz ya da mümkün olan en erken saatte Ya Rabbi yaşadığım şu olayın hakikatini bana ilham et, bana lütfet, ikram et diye duamızı ettik. Hemen ardından yüzer defa Ya Hakim, Ya Mübdi ve Ya Muid esmalarını okuyoruz. Yani 100 defa Ya Hakim, 100 defa Ya Mübdi, 100 defa da Ya Muid esmalarını okuduk. Ondan sonra arkadaşlar güne böyle başlıyoruz. Yine bu esmaları Ya Hakim, Ya Mübdi ve Ya Muid esmalarını gün içerisinde dilediğiniz gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Zihni sakinleştirmek ve bedenin sıhhati için pazartesi ve perşembe oruçları, özellikle rüyalarımı hatırlayamıyorum, görüyorum ama aklıma gelmiyor ya da sabah uyandığımda hepsi uçuyor gibi diyorsanız bu tamamen bedensel temizlik bir temizlik işi için. Pazartesi ve perşembe orucu, dijital perhiz yani bu işte telefon, tablet ve benzeri şeylerden uzak kalmak, yine sadaka ve benzeri şeylerle bu işi kolaylaştırmak, yani duanın oluş halini kolaylaştırmak da önemlidir. Bunları yaparak Allah'ın izniyle hem kalbinize ilham olacak olan hakikatlerle yolunuza devam edebilirsiniz ya da o kısır döngünün hakikatini, nedenlerini doğru bir şekilde rüyanızda görürsünüz arkadaşlar. Bazen birileri gelir rüyanıza, günlük hayattaki birilerini, o olayla bağlantılı birilerini görürsünüz. Bazen bazı olayları görürsünüz ve o olaydan almanız gereken dersi bir şekilde size aktarırlar orada. Rüya alemi bu konuda çok daha güzel bilgilerle ilerler ama kalbi olarak kalbi ilhamı açık olan insanlar da bu uygulamalardan hızlı bir şekilde faydalanacaktır. Tabi bunları yaparken diğer taraftan psikolojik olarak da kendimizi değerlendirmeliyiz. Düşünce yapımızda problem varsa, bir olaya bakışımız doğru değilse, bir şeyleri inatla aynı şekilde yapmaya devam ediyor ve olumsuz sonuçları alıyorsak burada öncelikle psikolojik durumumuzu veya davranışlarımızı doğru bir şekilde düzenlemeli ve bunun ardından da manevi desteklerle bu bilgileri alıp doğru bir şekilde hayatımızda kısır döngüleri aşarak devam edebilmeliyiz. Yine son olarak bir parantezde şunu belirtmek istiyorum. Kısır döngüler daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi soydan gelen büyülerle ya da soya musallat olan varlıklarla da bir şekilde tetiklenebilir. Zaman içerisinde önceki videolarımızdan bu bilgileri alıp uygulamaları yapıp eğer böyle bir şey varsa bunun çözümünde uygun arayışta olursanız iyi olur. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Sadece olaylara bakış açınızla veya hakikati görmek noktasında bir durum varsa da bu videoda belirtmiş olduğumuz formülleri uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Evet kıymetli dostlar, sizlerle paylaşmak istediğimiz bilgiler bu videomuzda bu kadar. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bizleri destekleyerek sizler de arzu ettiğiniz soruların cevaplanmasını istiyorsanız bizlere iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.